Teşekkürler. Saygıdeğer konuklar, şimdi Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Yeşil Konut Sertifikası'nı tanıtmak üzere Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Kurucu Başkan Yardımcısı Sayın Duygu Erten'i kürsüye davet ediyorum.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün çok heyecan duyduğumuz bir e, konudan bahsetmek istiyoruz dernek adına. E, Ulusal Yeşil Bina Sertifikası. E, bundan daha evvel bir parça bizi bugün yeşil binalarla ilgili çok fazla konuşmamıza neden olan e, sebeplerin üzerinde durmak istiyorum. Bildiğiniz gibi finansal kriz, e, kaynakların tükenmesi ve iklim değişikliği bugünlerde sıkça duyduğumuz e, terimler. Ve her sektör bu üç problemle mücadele edebilmek için kendisine göre çözümler üretiyor. İnşaat sektörü ise sürdürülebilir binalar yaparak karbon salımını indirmek için çareler arıyor. Çok hızlı bir şekilde sürdürülebilirlik kavramına bina ölçeğinde bakarsak, ekonomik, ekolojik ve sosyal, triple bottom line olarak e, İngilizcesi sıkça duyduğunuz, arazi, kaynaklar, enerji, çevresel etkiler, ulaşım, tasarım, sağlık, konfor, fonksiyon, işletme maliyeti ve ön yatırım maliyetlerinin hep birlikte düşünüldüğü ve bunlardan hepsinin olmazsa olmaz olarak tanımlandığı binalara biz sürdürülebilir binalar diyoruz. Çok hızlı bir şekilde yeşil konut farkını açıklamak istiyorum. İzleyici profilimiz son derece farklı backgroundlardan geldiği için e, konuşmamda bir takım konuları açıklamak zorunda hissediyorum kendimi. Konutun oturduğu araziden tasarımına, operasyon, bakım, renovasyon ve yıkımına kadar çevreye en az zarar verecek şekilde planlanması yeşil konutun çok kısa tanımı olabilir. Tasarımında ve inşaatında doğal kaynakları sorumlu kullanmaya özen göstermesi, bir başka deyişle standart bir konuta göre daha az enerji ve su harcayan, dolayısıyla daha az karbondioksit salan bina.
Bina ve yerleşimleri çevresel etkilerine göre değerlendiren sistemler, hedeflenen yeşil dönüşüm süresince etkili birer araç. Ve uluslararası olarak yaklaşık yirmi senedir dünyada başta LEED ve BREEAM olmak üzere her ülke kendi çevresel sistemini oluşturmuş. Derneğimiz iki bin yedide kuruldu ve beş yıllık stratejimiz gereği, e, Yeşil Konut Sertifikası oluşturma kararı aldık. Aslında ilk olarak biz Türkiye'nin bir milli sertifikası olsun kararı almıştık. Fakat biraz sonra açıklayacağım nedenlerle öncelikle konuttan başlamak istedik. Bu alanda ulusal ve uluslararası gelişmeleri takip eden derneğimiz, ülkemizde önemli bir boşluğu doldurmak için yerel koşullara uygun, Türkçe ama referans verdiği standartlar LEED, BREEAM ve D G N B'ye paralel olan bir değerlendirme sistemini oluşturmakta. Çok hızlı bir şekilde derneğimizin tarihçesiyle konuya girmek istiyorum. iki bin yedide kurulduk ve şapkası altında kurulduğumuz Dünya Yeşil Binalar Konseyi'nin Emerging Konsey üyesi olduk. Dünya Yeşil Binalar Konseyi'nin değişik üye kategorileri var ve Emerging Konsey, Full Konsey olmadan önceki ilk, e, en son kategori. iki bin sekiz ve iki bin on yılları arasında her ay Uluslararası Yeşil Bina Sistemleri, Yeşil Bina Sertifika Sistemleri hakkında bilgilendirmeler yaptık ve eğitimler verdik. Böylece profesyonelleri bilinçlendirdik. Eylül iki bin dokuzda İngiliz Yeşil Bina Sistemi BREEAM Global'ın yürütücüsüyle bir iyi niyet anlaşması imzaladık ve bu anlaşma çerçevesinde BREEAM Global, ÇEDBİK üzerinden eğitimler verdi ve Türkiye'de yaklaşık bugün kırka yakın, e, BREEAM değerlendirmeci var. Kasım iki bin onda Alman Sürdürülebilir Binalar Konseyi ile bir iyi niyet anlaşması imzaladık ve bu imza dahilinde Alman sertifika sisteminin Türkiye'deki yetkili temsilcisi olduk ve eğitimler verdik. Mart iki bin on birde ise Amerikan Yeşil Binalar Konseyi ile bir anlaşma imzaladık ve Türkiye'de, e, U S G B C'yi temsil eden yetkin kuruluş olduk. Bu anlamda her ay LEED eğitimleri veriyoruz. Bu eğitimlerimizden geçenler LEED Associate ve LEED A P sınavlarına girebilme hakkı kazanıyorlar. Haziran iki bin on ikide özellikle bu konferansın sonucu olarak Dünya Yeşil Binalar Konseyi'nin full üyesi olmayı hedefliyor Türkiye. Biz başlarken otuz yedi ülke konseyken bugün seksen küsur tane ülke konsey ve konsey olma adayı.
Aralık iki bin on ikide ise bugün beta versiyonunu tamamladığımız Yeşil Bina Konut Sertifikası'nı hayata geçirmeyi planlıyoruz. Çok hızlı bir şekilde uluslararası yeşil bina değerlendirme sistemlerine bakarsak, Amerika'da ve Kuzey Amerika'da ağırlıklı olarak LEED, Amerikan Yeşil Binalar Konseyi tarafından yönetiliyor.